Oldu da bir gün Kuzey ülkesinde VPN kullanırsan idam cezası alabilirsin. İnternette güvende miyiz yoksa her hareketimizi izliyorlar mı? VPN kullanarak acaba kendimizi güvende alır mıyız yoksa başımızı derde mi sokarız? Bugün VPN'in ne olduğunu ve güvenli olup olmadığını, yasak olan ülkelerde kullanırsak ne gibi cezalar alırız bunu inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Selam canlar, ben Kubilay Can. Benim birçok videom sizin karşınıza gelmiştir. Hele ki şu solumda görmüş olduğunuz video. Özellikle bu videoyu çoğunuz biliyordur. Hatta Instagram'a ve Discord'a giremeyen arkadaşlar için bu iki arkadaşı da VPN'i nasıl kullandık ve nasıl erişim sağlayabildik bundan bahsetmiş. Şimdi gelin VPN'i daha detaylı bir şekilde inceleyelim. Neden bu VPN önemli? Hele ki bizim ülkede neden kullanılmak isteniyor? Çünkü VPN senin güvenliğini sağlıyor. VPN nedir? VPN'in açılımı Virtual Private Network diye bilinen internette bağlantınızı şifreleyerek sizi daha güvenli hale getiren bir sistemdir. Temel olarak sizi başka ülkedeymiş gibi göstererek bazı sitelerde anonim bir şekilde takılabiliyorsunuz. VPN nasıl çalışıyormuş? Çalışma prensibini yakından inceleyelim. Öncelikle kullanıcı bir siteye erişmeden evvel VPN sunucusuna erişiyor. Oradan kendini şifreleyerek ve IP adresini de gizleyerek sunucunun kendi IP'siyle başka bir siteye erişim sağlıyorsun. Başka siteden gelen veriyi de şifresini çözüyor sunucu ve sana o şekilde ulaştırıyor. Aslında sen kendi bilgilerini gizleyerek gidiyorsun o siteye. Şimdi VPN güvenli mi yoksa riskli mi? Eğer bilinçli bir kullanıcıysan bence sana bir şey olmaz ama bilinçsiz bir kullanıcıysan maalesef riskler ile karşı karşıya gelebilirsin. Bir de VPN'in güvenli yanlarından bahsedelim. Verilerinizi şifreliyor. Peki hangi verileri şifreliyor? Şimdi verilerin içerisinde bulunan, varsayalım ki bir arkadaşınızla sohbet ediyorsunuz. E-ticaret sitesine bir ödeme yaptınız, bir siteye sadece ziyaret ettiniz gibi gibi bunların hep bilgileriniz gidiyor. Kredi kart bilgileri, e-posta bilgileri, şifreler, IP adresler ve keza sohbetler gibi bu verilerin hepsini şifreleyerek karşı tarafa ulaştırıyor. Peki sizi bir kötü niyetli hacker arkadaş karşılarsa onlara ulaşabiliyor mu? Hayır, ulaşamaz. Ta ki VPN'in sunucusu yani VPN sunucunun sahipleri tarafından belki ulaşılabilir. IP adreslerinizi de gizlediğini söyledim ama bu IP adresini bilmeyen arkadaşlarımız var. Burada bir dış IP var, bir de iç IP'miz var. İç IP cihaz IP'sidir. Peki dış IP nedir? Dış IP dışarıya çıktığın senin kimliğindir. Eğer kötü niyetli arkadaşlar seni direkt dışarıdaki kimlikle avlıyor. İçerideki kimliğe dokunmaz, dokunamaz. Ama dışarıdaki kimlikle çok şey yapabilir ama. Onun için dışarıdaki kimliğini gizleyerek ilerlediğinde iz bırakmadan, hani derler ya karda yürü izini belli etme diye, bu ona benziyor biraz. İşte bu sayede VPN sunucusu senin IP adresini şifreleyip kendi sunucusunda randoma ayarladığı IP ile dışarıya çıkışını sağlatıyor. Ya da kendisi güvenliğini sağlanmışsa kendi sunucu IP'si ile dışarıya çıkıyor. Peki bu dış IP operatörler tarafından atandığı için her abonenin kendisine ait bir kimliğidir. İnternetinizi aç kapa yaparak değiştirebiliyorsunuz. Şunu da anlatmadan geçmek istemiyorum. Türkiye'de bulunan IP adreslerinin genellikle 85, 88, 89, 176, 178 ve 185 olarak başlar. Bu Türkiye'deki operatörlerin vermiş olduğu IP adreslerinin başlığıdır. Hani ülkemizde Instagram, Discord ve Roblox gibi uygulamaların kapatılmasının erişim engeli sağlaması nasıl oluyor biliyor musun? Ben sana anlatayım. Şimdi bir devletin düzeni vardır. Devlet yazı yazar, operatör firmalar tıpkı ebeveyn kilidi koyar gibi hepsi tek tek internetlerin işte instagram.com veya işte uygulaması Google Play'de işte bunları siteye erişmenizi sağlatma. İstediği bazı sitelere yasak koyabiliyor. Peki BTK mı koyuyor? Hayır. Operatör firmaları koyuyor. Operatör firmaların eğer birisi dese ki ben koymayacağım dese koymayabilir. Ama ve lakin Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde asıl internetin merkezi olan Türkiye'ye dağıtılan yer Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde ve oradan eğer engel konursa operatör firmaları da bayağı bir sıkıntı yaşayabilir. Onun için hani diyorlar ya bazıları, abi bizde mesela Instagram benim telefonumda açıldı. Bazılarında Türk Telekom'da açılıyor, TürkNet'te açılmıyor ya da bir iki saat sonra açılıyor. İşte bu operatörlere izin gittiği için, bir yazı gittiğinden dolayı savcılık yazısı. Açılmaları 2 saat, 3 saat uzun sürüyor. Lakin dediğim olay olursa çok kırmızı bültenlik bir olay olması lazım ki ODTÜ'den direkt kapatmaları lazım. O direkt keser. Bütün herkese aynı anda. Bunu bilmediğini eminim. Çünkü bunu ben nereden biliyorum? Çok fazla devlette de ve kendi işimde de içli dışlıyım yani. Az çok olsun hakimim neyin ne olduğunu. Sistemleri de biliyorum nasıl bir sistem çalıştırdıklarını. Peki bu VPN'in kullanımında genelde ne için kullanıyor çoğumuzun? Yasaklı sitelere girmek için kullanılıyor diye biliniyor. Kötü bir şeymiş gibi geliyor ama değil. Onu bilin yani. Peki gelelim bir de riskli yanlarına. Hani dedim ya, bilinçsiz kullanıcı. Acaba bilinçsiz kullanıcı ne gibi hatalar yaparak kendine riski paratoner gibi çeker? Görelim. Bahsetmeden önce size şunu sormak istiyorum. Sizden ben bedava iş istesem yapar mısınız? Yapmazsın. İşte bunlar da yapmaz. Bir VPN sunucusu sahibi olan kişi sana ucuz bir iş yapmaz. Hani derler ya, ucuz etin yahnisi yavan olur, yenmez. İşte bu da ondan geliyor aslında. Eğer sen bir VPN'e bedava girmeye çalışıyorsan emin ol onun arkasında başka bir şey vardır. Çünkü bir adam para kazanmadığı işten asla sana hizmet vermez. Büyük ihtimal senin verilerini satacak. Bakın büyük ihtimal diyorum. Devlet kontrolünde olmayan bazı firmalar büyük ihtimal satacak. Verilerini sattığında ne oluyor? Ya abi benim fotoğrafım gitti, benim bilgilerim gitti. Bilgilerle neler yapabilirler? Şu dönemde istediği her şeyi yapabilirler. Operatör firmasının adına hesap açabilirler. Bankaya gidip kredi çekmeye çalışabilirler. Kendi evine belki elektrik bağlayabilirler. Doğalgaz bağlayabilirler. Mesela bir galericiyle anlaşıp araba kiralatabilirler ve arabayı kaza yaparak senin adına bir senet düzenleyebilirler.
Gibi gibi bunları yapabilirler. Peki imza geçerli mi? İmza her yerde şey değil arkadaşlar. Senin kimliğinle E-Devlet'e girdiğinde zaten oradaki dokümandan e-imza diye bir şey var. Oradan da çözebiliyor. Yani onun için kötü niyetli adam her şeyi düşünebilir. Sen bilinçli olman lazım. Onlar hep akıllı, zeki ve kurnazdır. Ama sen onlardan daha akıllı olman lazım. Her neyse, ücretsiz VPN'ler sizin verilerinizi satacağını unutmayın. İkinciye gelelim. Bağlantı hızınızı düşürür. Yani VPN açmadığın halde 2 saniyede açılan bir sayfa VPN açtığında 5-6 saniye daha bekleyebilirsin. Bu bağlantı hızını düşürüyor. En son riskli olayı ise biraz korkunç. Oldu da bir gün bir seyahat ettin yabancı ülkeye ve o ülkede VPN yasaksa sen de onu kullanırsan idam cezasına çarptırılabilirsin. Yani uzun lafın kısası, evet VPN güvenlidir. Ama bedava olup da güvenli olmasını bekliyorsan çok beklersin. VPN'in yasaklı olduğu ilk ülke Çin. Şaşırdık mı? Şahsen ben şaşırmadım. Neden şaşırmadığımı şöyle izah edeyim. Arkadaşlar, Çin Amerika'yı sevmez. Ondan dolayı Amerika'dan gelen uygulamaları da kullanmak istemiyor. Çin biraz milliyetçi taraftarı olduğundan ötürü kendi uygulamalarını kendi yapıyor. Daha doğrusu Amerika'da gördü, kopyala yapıştır babında ismini değiştiriyor ve hizmet sunuyor. Aslında oradaki mevzu şu. Çin hükümeti diyor ki benim Çin'de olan ne varsa, yani davranış, işte kültürel her şey ülkemin dışına çıkmaz. Onun için kendi gizliliğini ve toplumun gizliliğini korumaya çalışıyor. Yasak olması şaşırmadım. İkinci ülke Rusya. Şaşırdım mı? Buna da şaşırmadım. Çünkü Çin geliyorsa arkasından Rusya da geliyordur. Üçüncü ülke de İran. Dördüncü ülke Kuzey Kore. Beşinci ülke Birleşik Arap Emirlikleri ve en sonda da Belarus var. Ve bundan harici daha sayamadıklarım da var. Bu ülkelerde VPN kullanmak yasak. Bir de ciddi bir cezaları var, onu da söyleyeyim. Oldu da bir gün o ülkelere ziyaret ettiniz. Şans eseri bir de VPN açtınız. Tespit edildi. Peki orada ne gibi ceza alacaksınız? Eğer Çin ve Rusya'yı ziyaret edip bu hataya düşerseniz büyük ihtimal para cezasıyla yırtabilirsiniz. Ama İran'a düşerseniz o ülkede büyük ihtimal hapis cezasıyla karşılaşabilirsiniz. Veya Birleşik Arap Emirlikleri'ne düşersen 135 bin dolar ile 500 bin dolar arasında gidip geliyor. Tabi adisyona ne yazıyorsa o çıkıyor bizim karşımıza da. En sonuncusu çok sıkıntılı. Olur da bir gün Kuzey Kore'ye düşerseniz VPN kullandığınızda idam cezası alabilirsin kardeşim. Biraz gözünüzü korkuttum ama kusura bakmayın, hayatın gerçekleri bu. Gelin şimdi biraz da kendi VPN'imizi yapabilir miyiz? Ne bileyim, evde oturup VPN yapmak mantıklı değil ama eğer sen kullanacaksan evet yapabilirsin. Eğer sen bunu bir işe çevirmek istiyorsan onun için aylık VPS ücretleri 5 dolar ile 10 dolar arasında gidip geliyor. Ama şunu unutmaman lazım. Bu ücretleri öderken sadece sunucuyu kiralıyorsun. Yani sunucunun güvenliği, bakımı sana aittir. Evde çürümeye bıraktığınız bilgisayarınız varsa sadece sen kullanacaksan onu VPN sunucusuna çevirebilirsin. Ya yok, bunu sadece ben değil birçok insana da hizmet babında yapmak istiyorum diyorsan işte orada VPS devreye girer. Kısacası sanal özel sunucu diye geçiyor. Bu iş profesyonel gerektirir ve server'ın içerisinde bulunan bazı donanımsal malzemeler biraz Kaçabilir. Onun için ne yapmanız lazım? Biraz para biriktirmeniz lazım eğer bu işi yapacaksanız. Bunlar az buz bir para değil. 500 bin liradan tutun da 2 milyon liraya kadar çıkıyor. Kullanıcı her geldikçe cihazın donanım istediğini anlayacaksınız ilerleyen vakitte. Şimdi gelelim sana. Sen VPN kullanıyor musun? Sence internet güvenli mi? Bunu yorumlarda yaz. Eğer videoyu beğendiysen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Çünkü senin ilgini çekecek bir sürü videolar yaptım. Daha da yapacağım. Umarım bu videoda senin ilgini çekmiştir. Bye bye.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire.